Merhabalar, Dedeman Konya Otel'den Şef Demet Kılıç ben. Bugün sizler için deniz mahsulleri çorbası yapacağız. Vongole, somon, levrek, kalamar, karides, haşlanmış buğday, çeri domates, ıspanak, soğan, zeytinyağı, domates rendesi, tatlandırmak için limon, tuz, karabiber ve pul biberimiz var. Öncelikle tenceremize yağımızı ekliyoruz. Daha sonra soğanımızı. Biraz yumuşayıncaya kadar kavuracağız. Daha sonrasında buğdayımızı, ıspanağımızı ve domatesimizi ekleyeceğiz. Soğanlarımız yumuşamaya başlayınca buğdayımızı, ıspanağımızı ve domatesimizi ekliyoruz. Bu aşamada zor pişen deniz ürünlerinden kalamarı ve karidesimizi ekliyoruz. Karidemiz, karidesin rengi pembeleşene kadar burada sotelemeye devam edeceğiz. üç dakika, yaklaşık üç dakika sonra karideslerimizin rengi değişmiş oluyor. Bu aşamada domatesimizi ekliyoruz. Şimdi buraya suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu yaklaşık iki kepçe kadar da su ekliyoruz. Bu aşamada içerisine levreğimizi, somonumuzu ve vongolemizi ekliyoruz. Balıklar pişene kadar çorbamız kaynamaya devam edecek. Şu an kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık bir dakika sonra tatlandırma aşamasına geçeceğiz. En son tatlandırma aşamasındayız. Burada tuz, birazcık karabiber ve bolca pul biber kullanıyoruz. Çorbamızın özelliği birazcık acı ve ekşinin olduğu bir çorba. Çorbamızın yaşım, yapım aşaması ortalama yedi sekiz dakika sürdü. Şu an tabaklıyoruz. Tabaklama aşamasında kabuklu olan vongoleyi üste koymaya dikkat ediyoruz. En son üzerine dekor olarak kızarttığımız maydanozları ekliyoruz. Bugünkü yemeğimiz bu şekildeydi. Afiyet olsun.